Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü enerjim, unutamadığınız her kim varsa, ayrılık yaşadığınız, şu anki bu videoyu izlediğinizde aklınıza her kim düştüyse onun duygu ve düşünceleri olsun. Size karşı hissiyatları, güncel enerjisiyle beraber açılım yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Başlamadan önce ne yapıyoruz? Abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin duygu yoğunluğu, düşüncesi, imkansızlıklarınız ve olası durumunuz ne boyutta? Hepsini tek tek bize verir misin? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar hazırsanız sizin tüm enerjilerinizi, aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerini buraya almak istiyorum ve onların kimin duygu ve düşüncelerine odaklanıyorsanız onun lütfen ismini 3 kere söylerseniz ben sizi net bir şekilde hissedeyim ve aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerini size aktarmaya çalışayım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Bütünün hayrına niyet ediyorum. Güncel enerjim bu boyutta. Kötü enerjileriniz her ne varsa bu tütsüyle beraber arındırıyorum. Ve bize ilk olarak 12 kartlık bir açılım yapmasını, sonra vermiş olduğumuz merak ettiğim soruların cevabını bana vermesini diliyorum. Aklınızdaki kişiden. Melek kartlarında uyarısı hangi boyutta sizlerin neler yapmasını söylüyorsa biz ona doğru yoğunlaşalım. Peki aşk kartları size neler sunacak? Hazırsanız başlıyorum. Derin bir nefes alıyorum ve sizi hissederekten kartlarımı açıyorum. Arkadaşlar öncelikle aklınızdaki kişi şu an size gelmek istediğini ama kafasının çok karışık olduğunu, aklından bir türlü çıkmıyorsunuz ama engellerin olduğu için hayatlarında başka insanlar ya da ailevi sorunlar olduğu için size bir adım atmakta güçlük çektiğini görüyorum. Önünüzde ya da onun aklınızdaki kişinin önünde ciddi engeller olduğunu, bunları aşmakta çok güçlük çektiğini, her engelleri aşmak için uğraştığı zaman ise evli olabilirsiniz ya da bir iş muhabbeti vesaire. Bu olaylardan ötürü size bir türlü adım atamadığını, sorunların daha çok kendi içinde yaşadığını görüyorum kendisinin. Arkadaşlar burada aile faktörü dedi bazı arkadaşlarımız için söylüyorum. Aile faktörü ve istenmediğinizi, sizi birlikte olmamanız için ellerinden gelenleri yapmışlar ve ona tercih yapması zorunda bırakmışlar aklınızdaki kişiyi.
Ne gibi bir tercih derseniz, ya o ya biz gibi ya da tamamen bizim hayatımızdan çıkacaksın gibi gibi hani bu tarz bir semptomları olduğunu, enerjilere bağlı olduğunu söyleyebilirim kendisinde. Peki bakın arkadaşlar, aklınızdaki kişi anlam veremediğiniz duygu çerçevesi içerisinde karakter olarak şöyle söyleyebilirim. Bir size geliyor ya da bir hafta geliyorsa bir ay gelmiyor ya da bir gün geliyorsa iki gün gelmiyor ya da geliyor apar topar gidiyor. Anlam veremiyorsunuz hal ve hareketlerine. Üçe bölünmüş durumda. Ya tamamen giden arkadaşlarımız var iletişimsiz bir şekilde ya da gelen giden arkadaşlar var, hayatlarına tam geliyor sonra gidiyor. Tamam, ikilemde kalan arkadaşlar var. Niyet enerjisini anlamış değilsiniz. Konuşamıyorsunuz bile. İlişkinizin boyutunu anlamıyorsunuz bile. O tarz bir enerjiyi görüyorum şu anki tarot kartlarımda. Mücadeleyi seven bir aklınızdaki kişi. Ben senin için bütün mücadeleleri veririm. Lakin ben 3 haneye bakıyorum. 3 haneye git gelli. Evli olabilir, işi olabilir, evle alakalı sorunları olabilir ve siz de bunun içindesiniz. Sanki sizin yanınızda çok mutlu olduğunu söyledi bana burada bazı arkadaşlarımız için. Dengesini kuramadığını, aynı zamanda size karşı duyguları o kadar yoğun ki uzak uzak dalıp gittiğini, aranızda deniz mesafeli yollar olduğunu yahut beraber planladığınız bir durumun içerisinde olduğunu, canınızın çok yandığını, bir haber alacaksınız, bir kayıp var, bir para kaybı ya da bir gerçek bir ölümle sonuçlanan bir durum içerisinde olduğunu, kafasının dehşet bir şekilde bunlara yoğunlaştırdığını, işi vardır, iş değişikliğine gitmiş olabilir, parası vardır, parayı başka bir sektöre yatırmış olabilir, başka bir yatırım amaçlı kullanmış olabilir. Bundan büyük bir kayıp verdiğini, parasını tekrardan en baştan başlayarak toparlamaya gittiğini, aynı zamanda arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse, evet durumu biraz toparlıyor durumunu ki belki de çok zengin bir karakter ya da kendi işinin patronu. O yüzden böyle şans, yani etrafındaki insanlardan ötürü gösterişi seven bir karakter olduğunu bana burada kendisini söyledi. Şimdi melek kartlarımın uyarısı ise arkadaşlar size akışta olmanızı, bırak seni gideceğin ve yere götür, akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Bazı şeyler için üzerine gitmeyin. Aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin yahut durmadan mesaj ya da onun aramasını beklenti içerisinde bulmayın kendinizi. Güvendesiniz her konuda. Çünkü Yolunuz açık. Bu insan zaten gerçek anlamda size sevdiğini görüyorum ama büyük kayıplar var. Aile faktörü var. İstenmemeleriniz var. Bunun mücadelesini veriyor ki hayatlarında başka insanlar olan arkadaşları da görüyorum burada. Arkadaşlar lütfen biraz zamanı bırakın ve içinizdeki çocuk, içinizdeki ses ne diyorsa onu doğru yönlenin. Evet, bu insan sizi seviyor ama dönemsel olarak size arkasını dönmüş ki bazı arkadaşlarımızın yol mesafesi var. Bazı arkadaşlarımızda ise aile faktörü ve karakter bakımından aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişi gelmeli gitmeli, anlam veremediğiniz bir düşünce içerisinde hayatında başka insanlar olduğunu mu anlam veremiyorsunuz? Yahut sizi aldattığına kadar düşünmüş olabilirsiniz. Lakin çünkü bu insan net olamıyor, size gelmek istiyor, kafasının çok karışık olduğuna girmiş ve tılsımlarla alakalı bir enerji sektörü var burada. Şimdi arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse aklınızdaki kişiden çok çok yakında bir haber geliyor. Melekler sizi duyuyor. Yani şöyle söylemem gerekirse arkadaşlar, aklınızdaki kişi size bir haber gönderecek. Çok yakın bir zaman içerisinde. Önemli olan sizin yüreğinizi açık tutmanız. Dileğiniz ne varsa, amacınız her neyse herkesin hayrına olsun diyorum. Ve aklınızdaki kişiye net bir şekilde tekrar soru sormak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar sorduğum soru, adım atacak mısın? Seninle biz birlikte tekrardan olacak mıyız diye bir açılım yapmak istiyorum. Aklımızdaki kişi adım atacak mısın ve seninle tekrar yollarımız birleşecek mi diyorum. Ve bana bütünün hayrına olacak bir şekilde enerjini gönder. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Beklemede olduğunu, şu an zamanının gelmediğini ama size aşık olduğunu, hayatında biri olduğunu söyledi arkadaşlar bana burada. Bakın, hayatında başka bir insan var bu aklınızdaki kişinin. Ya hayatında başka bir insan var ya da sizin gerçekten gönlünüzü, kalbinizi gerçek anlamda çok kırmış, hayal kırıklığına uğratmış, belki sizi aldatmış olabilir, belki hayatına başka bir insan almış olabilir. Ama ben burada üçüncü bir kişinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve siz bunun farkındasınız. Bazı arkadaşlarımız bunu biliyor, bazıları şüphe ediyor ama emin olun ki var diyorum arkadaşlarım. Aşıklar kartı bu insanın duygusu ne boyuttaysa dediğimde aşıklar kartı ama yasaklı bir şey olduğunu. Çünkü kırılan bir şeyler var, üçüncü kişi var ve yasaklı bir şey yaşamış olduğunuzu hissediyorum. Arkadaşlarım şöyle söylersem biraz evet parayı seven bir karakter ya da kendi işinin patronu ve özü sözü dinlenen lider bir yapısı olan bir karakter olduğunu, Canlarım, öyle bir çıkmaz içerisine girmiş ki bu aklınızdaki kişi bulunduğu ortamdan ayaklanamadığını, yani çok yaralar aldığını, belki etrafındaki insanlar tarafından duyulduğunuzu, belki bu insan iş yerinizde, belki çalışma arkadaşınız, belki de onun yanında çalışan bir karakter olduğunuzu, lakin 11. ayda, 11. ayın 11. ayın 13'üne 13'ü ya bir şeyler yaşayacaksınız. Şöyle söylemem gerekirse bugün belki ondan gelen bir haber olacak. Umut istiyorsunuz. Yani bana bir mesaj çeksin, bir arasın vesaire, bir haber atabilir size, bir mesaj atabilir ya da merhaba nasılsın yazabilir. Ufak bir mesaj alacaksınız. Evet, size aşık bir karakter ama gezmeyi, seyahatleri var. Şehir dışlarına çıkıyor. Şehir, yani durduğu yerde durmayan bir karakter ve girdiği yerlerde de kendini fark ettirmeyi seven bir karakter. Arkadaşlar şunu söylemem gerekirse, evet, siz onun hayatına çok güzel geldiğinizi bana söyledi burada. Dünyasını sizinle birleştirmek istiyor. Lakin engelleri var. Dediğim gibi evli olabilir, hayatındaki insanlar olabilir, iş faktörü olabilir. Ama bekleyin, Aşıklar kartı ve Vazife kartıyla beraber açılım geldiği için bekleyin, bu insan size aşık ve size tez vakitte bir haber gelecek. Evet, biraz zorlu bir aşamadan geçeceksiniz ama niyetleriniz ve istekleriniz olacak ve çok yakın bir zaman içerisinde bu konuyla alakalı size bir haber gönderecek dedi bana burada. Yolunuza taş koymak isteyen herhangi birileri varsa arkadaşlar, onlar da amaçlarına ulaşamayacaklar ve sizin sevginiz onların üstüne geleceğini görüyorum. Peki aklımızdaki kişi ne boyuttasın diyelim, adımın nasıl olacak diyorum ve düşen kartlarla size açılım yapıyorum arkadaşlar. Bunlar sizin güncel enerjileriniz. Size karşı dönemsel olarak bir soğukluğa girdiğini, bu da enerjinin etkisinden kaldığı için bu soğukluğu, yani diyorsunuz zaten, sen eskisi gibi değilsin, sen benimle kalmak isterdin, sen benimle zaman geçirmeyi çok isterdin. Fakat her şey birden çok farklı oldu ve sen benden, senin bana karşı soğuk olduğunu hissediyorum diyorsunuz burada. Özellikle isim içerisinde R yok, S, A, R harfleri olan arkadaşlarım, E bir de. Ama bir adım atacak, tekrardan eskisi gibi bir döngüye gireceksiniz. Yıkıntı yaşayabilirsiniz, ya yaşamış olabilirsiniz ya da sizden tamamen gitmiş olabilir bu aklınızdaki kişi. Ama bir değişime uğrayacak, bir güç gelecek ve siz o çıkmazın içerisinden çıkacağınızı görüyorum. Artık siz anlam veremiyorsunuz. Onun net olmasını istediğiniz için rüyalarınızda ya da bazı şeylerinin farkına varıyorsunuz. Çok inatçı bir karakter olduğunu, aynı zamanda çok sinirsel bir yapısı olduğunu, Bir ölüm, bir kayıpla alakalı durumun da olduğunu arkadaşlar, iki bir şey var. Ya para konusunu kaybetmiş ya da gerçekten hasta ya da ölümle uğraştığını görüyorum. Bir kayıp içerisine girdiğini, bir duygusal olarak bir yol ayrımında bulunmuşsunuz. Lakin tekrardan bir araya geleceksiniz. Çok bilgili bir yapınız var. Onun hayatına ailesi tarafından çok müdahale edilmiş arkadaşlarım. Evet, sizi koruma kalkanı altına aldığı için zaten bu ilişki bittiğini, sana zarar gelmesini istemiyorum dediği ve kazançlı bir döngüye gireceğini, gerçek anlamda da bir tamamlanma döngünüzün olduğunu burada söyleyebilirim canlarım size. Sadece önemli olan şunu söylemem gerekirse birazcık daha sabırlı olmanız lazım ve gerçek anlamda ümitsizliğe kapılmayın. Bu insanın evet hayatında birçok zorluklar var ve bunları aşmakla yükümlü olduğunu görüyorum. Evet, siz bunu zaten üçüncü gözünüz açık olabilir yahut rüyalarınızda bazı şeyler tarafından ya evren tarafından ya da rüyalarınız tarafından siz uyarılıyorsunuz. Bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Ve bu adam gerçek olarak da enerji olarak bir sistemik, yani enerjisi çok yoğun bir insan. <sighs> Gayet güzel çıktı ama hani sadece biraz daha zamanın olduğunu söyleyebilirim ama çok yakın bir zaman içerisinde bu insandan size bir haber geleceğini söyleyebiliyorum arkadaşlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.